Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile çekiyoruz, karşı atak. FIFA Mobile videosu çok ilgi gördüğü için ben de yenisini çekmeye karar verdim. Hemen başlayalım. İlk önce ben size yine takımı göstereyim. Ter Stegen çok iş yapamadığı için ben de Van der Sar'ı değiştirmeye karar verdim. Böyle işte takımımız. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar geri geldim. Kapandı. Ben de bilmiyorum. Hemen Division Rivals'e giriyoruz. Karşı atak diyoruz. Derecesiz oyna. Yenebilirim. Ama inşallah. Eğer takım, takımı çok iyi değilse yenebilirim. Bence yenemeyeceğim. Ama yenebilirim. Ya yenemeyeceğim ama yenebilirim, öyle bir şey işte. Ne oldu ya? Ya ne yapıyorsunuz ya? Aferin. Ay! Roberto Carlos musun be oğlum? Ronaldo. Trivela doksana. Ya niye geriye veriyorsun? Aynen offside. Ben atamıyorum. Diaby gördü orada Ronaldo'yu. Ronaldo. Ronaldo yine yapıştırıyor. Ters köşe değil. Diogo Jota vurdu ve gol. Arkadaşlar devam ediyorum. Yine aha. Ben atamıyorum arkadaşlar. Şimdi aç ortayı. Vur Ronaldo ve gol. yedi sıfır maşallah. Ya aradan görsen Ronaldo'yu. Jota ve gol. sekiz sıfır. Hop. Ters denedim. sekiz sıfır çok kolaydı. Ronaldo kaç gol atmış? bir, iki, üç, dört, beş. Diğerlerindeki Diogo Jota. Bir de oynayalım. Bugün Pro bire çıkmayı düşünüyorum. Eşitiz. Fırsatlarda eşitiz. Ama takımlarda eşit miyiz bilmiyorum. Hemen onu da görelim.
Bu bizim takımımız. Bir de karşı ee, bizden bir rating düşük ama sol kanata Messi'yi koymuş. Rahat yendik. Rabiot o ne? Şut mu? Bilmiyorum. Tamam. İbo. İbo ortasını aç. Tamam. Güzel bir fırsat yok ki. Al işte. Ya ne yapıyorsun? Guerrero. Diogo Jota. Sonunda. Diego yine Jota. Arkadaşlar istek istek oyun yazabilirsiniz. Barella aç ortanı. Diogo Jota. Barella açtı ortasını. Jota ne? Ronaldo. Ronaldo yaptı çalımını. Ama geçemedi. Sonunda ya. Ronaldo ve gol. beş iki. beş üç oldu. Yine Ronaldo ve gol. Çok kolay ya. Ya hoca. Pro bire çıkana kadar böyleyim. Durmadan hemen maçlar yapacağım. Pro bire çıkmak hedefim bu videoda. Arkadaşlar Roblox çekeyim mi? Yazabilirsiniz yorumlara. Bizim reytingimiz yüz on bir, yüz on üç. Bayağı zorlayacak. Alisson ne güzel bir kalecisin ya. Rabiot. Sergio Ramos'tan. Ronaldo. iki sıfır. Yok, zorlamıyor. Jota.
Ronaldo. Thiago Jota. Arkadaşlar Messi'yi de alabilirim.
In the feet, pal, in the feet.
Thiago Jota, Messi ve Neymar alacağım ben. Bu videoda mı bilmiyorum.
Put it away.
Sonraki videolarda da olabilir. Neyse altı iki yaptık. Olmadı. Barajı çarptı herhalde. Evet. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Take him on.
Thiago Jota Trivela denedi, olmadı. Barella açtı ortasını. Thiago Jota ve gol. yedi üç. Ronaldo ve gol. sekiz üç. sekiz dört.
Oh!
Ve sekiz dört yendik. Hadi. Pro bire çıkmam lazım. Arkadaşlar ben Messi ve Neymar alayım. Hemen. Messi ve Neymar'ı. Ee, çok pahalı almayacağım. Çünkü param az. üç milyon. Messi yazdım. Satılıyor mudur ki? Oha! Arkadaşlar isterseniz şu yedi yüz elli binlik halini alayım. Bunu evet mecbur bunu alacağım arkadaşlar. Alayım hemen Messi'yi. Bir de Neymar alayım. Sil. iki milyarlık hali de var. Ney? Öhüm. Neymar. Tamam. Arama diyoruz. Arama. Heh, tamam. Bunu da bu haline alayım. doksan dört tamam. İnceledim bir. Ta ben alıyorum hemen. Emirlerim. Bir maç yapayım, gelirler onlar. Division Rivals canlı. Öğem ne canlı etkinlikleri ya. Division Rivals karşı atak. Derecesiz.
Arkadaşlar Minecraft Survival serisi olur mu? Yani ya da ben Minecraft çekeceğim ama konusu ne olacağını söylemeyeceğim size, spoiler yok. Buraya kadar izleyen kardeşlerim yoruma istediği oyunu yazabilir mi? Buraya kadar izleyenler sadece. Ve bir bir. Takımı göremedim bu arada. Zorlayacak ama iyi oynuyor herhalde. Evet. Ne? Tam atalım bunu. Yenildik. Yapma. O ne ya? Of. Al işte. dört dört hadi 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 hadi. Ronaldo ve gol. beş beş. Rabiot altı altı. Hayır. yedi. yedi yedi. Ne olur gol atamasın. Ben atamayacağım şimdi ya. Ya vur. Hayır. Ronaldo. sekiz sekiz. dokuz sekiz. Hocadır hoca, ne olurdur hoca hoca hoca. Ve ona sekiz. Yes, çevirdik. Niye ilerlemedi bu ya? Gelmiş. Hala gel almamış. Sonraki videoda herhalde gelecek. Ben direkt oyna diyeceğim. Eşit. Bin taraftar fazla. Ben takımımı ve adımı da değiştireceğim. Ama ad değiştiriliyor mu bilmiyorum. Öhüm. Biraz iyi oynamam lazım. Stat niye değişti ya? Neyse böyle daha güzel. Şansa bak. Şansa bak.
Stat çim, çimler çok iyi. Milan Paris. Ben eskiden Neymar fanıydım ama idolüm Ronaldo'ydu. Öyle bir şey vardı. O yüzden P S G'de kalmış. Offside.
To me.
Ya bu ne biçim bir fırsat? Aferin Barella. Gol mü? Çok sıyırdı. Thiago Jota. Yenileceğiz ki, bu ne? yedi beş. Adamın takıma bak, bir de bizim takıma bak ya. sekiz altı.
Nice one.
Hayır. Atamazsa berabere kaldırıyorum.
We got defend now. We got defend.
Hayır. Ona dokuz. Yenildik ya. Bugün geçemeyeceğim herhalde. Gelmiş mi Neymar ve Messi? Hala gelmemiş. Derecesiz. Arkadaşlar geçemedik maalesef. Bu son maçımız olsun. Video çok uzadı çünkü on beş dakika maşallah. Rakibimizin takımı yüz beş iken bizimki yüz on bir. Bu, bu takımdan bir ihtimal yenebiliriz ama oynayıştan belki yenemeyiz. Çüş.
Here he comes. Hey, hey.
Thiago Jota vursana. Ne yapıyor bu ya?
Give feet.
Ben Thiago Jota'yı oynatmayacağım dedim de niye oynatıyorum? Neyse, Messi ve Neymar geldi. Diziliş falan değiştireceğim. Çok iyi bir takım olacak. doksanlık onlar ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar devam ediyoruz. dört iki.
Come on, we're up now.
Diogo Jota. beş iki. Barella. Ronaldo. Hadi be.
One, two, one, two.
Şimdi Ronaldo ve gol. altı üç. yirmi üç saniye, yirmi saniye. Maşallah.
It's a feet, it's a feet.
İbo. Diogo Jota. Diğer güzel gol istiyorum. O ne ya? Zıplayarak ayak içi. Hadi son golümüz bari güzel olsun. Bam. Arkadaşlar maçımız bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.